Şimdi hiç bilmeyenler için önce bu kanserli kadının kampanyası nedir onu çok hızlı bir özet geçiyorum. Bu kadın uzun yıllardır Twitter'da aktif bir kadın ve 2-3 sene kadar önce takipçileriyle kanser teşhisi aldığını paylaşıyor. Ardından da işte devamlı bilgilendiriyor takipçilerini. Hastalığım iyiye gitti, kötüye gitti, şöyle oldu, bunu yaptım falan filan diye. Yaklaşık 1-2 hafta kadar önce bir tweet daha atıyor. Diyor ki ben kanserle olan mücadelemi kaybettim. Hastalık çok agresif bir şekilde yayılmış. Doktorlar bana 3-4 hafta bir ömür biçtiler diyor. Ve bununla birlikte bir de yardım kampanyası paylaşıyor. Orada da diyor ki işte kendisinin 2 yaşında falan herhalde bir çocuğu var, tam bilmiyorum. Hani ben ölüyorum. Benim zaten bir kurtuluş ümidim kalmadı. Ama en azından gözüm arkada gitmeyeyim. Yani çocuğumun geleceğini maddi olarak güvence altına alacağım bir birikim, bir yatırım olsun bir yerde. En azından o yönden endişe etmeden son günlerimi daha rahat geçireyim diye. Şimdi olay bu. Benim gördüğüm kadarıyla da insanların verdiği tepkiyi 4 gruba ayırmak mümkün. Bunlardan birincisi işte kadın için çok üzülenler, böyle iyi dileklerini paylaşanlar ve maddi olarak da destek olanlar. Bu tamam, gayet makul, gayet normal bir şey yani. İkinci grup, bunlar yine üzülenler, yine manevi olarak destek olanlar, işte ölmemesi için dua edenler ama maddi olarak da hani sen İngiltere'de yaşıyorsun, senin kocan İngiliz ve yani iyi de bir işi var, iyi de bir geliri var. Bir de çocuk da İngiliz vatandaşı, yani İngiltere'de de sosyal yardımlar iyi. Bizim daha yakın çevremizde daha çok yardıma muhtaç insanlar varken hani ne bileyim bir İngiliz vatandaşının desteklenmesini çok mantıklı bulmuyoruz. Biz sanki bir maddi yardımda bulunacaksak bunu yapabileceğimiz daha iyi yerler var diyenler. Bu da gayet makul bir nokta bence. Üçüncüsü olaya biraz daha şüpheyle yaklaşanlar. Yani acaba bu kadın doğruyu mu söylüyor, bizi dolandırıyor mu? İşte ne bileyim hali nasıl, tavrı nasıl, hasta kadın böyle görünür mü, görünmez mi? İşte geçmiş tweetlerinde şunlar var, bir tutarsızlık. Ne bileyim ölmek üzere olan bir insan böyle mi davranır falan filan gibi çeşitli noktalardan kadın doğruyu mu söylüyor yoksa insanları mı dolandırıyor bunu anlamaya çalışanlar. Bunu da makul karşılıyorum. Bu da gayet normal bir tepki bence. Benim zaten üstüne konuşmak istediğim grup dördüncü grup. Bunlar yaygaracılar. Bunlar yani büyük ihtimalle sayıca az olmalarına rağmen işte sesleri çok çıkan grup. İşte devamlı olarak insanlara şey diyorlar. Siz ne kadar kötü insanlarsınız, sizin içiniz çürümüş, kadın orada ölüyor, siz onun ne yaşadığını bilemezsiniz, işte nasıl böyle şeyler söylersiniz falan filan diye. Bunlar erdem sinyalcileri. İşte yani ne kadar merhametli, ne kadar ahlaklı, ne kadar erdemli insan olduklarını böyle halleriyle, hareketleriyle ve söylemleriyle devamlı olarak bize böyle göstermeye çalışan, işte sinyalleyen insanlar bunlar.
Ve yani bu yaygaracılık ve erdem sinyalciliği sadece bu kadının kampanyasıyla alakalı değil. Her türlü şeyde, sosyal meselede bu tarz insanları görmek mümkün. Ne bileyim işte mültecilerle ilgili bir tartışma olur. Bunlar yine fırlar bir yerden. Siz kötü insanlarsınız, vay bilmem ne falan filan. İşte ne bileyim sokak hayvanları ile ilgili bir tartışma olur. Siz zaten leş yiyicisiniz bilmem falan filan böyle. Devamlı olarak insanları itham ederek, yani çünkü onlar bir kere durumun vehametini kavramışlar. Ölen bir kadın var ortada, sen bir dakika bir dur. E sonra maddi yardım da yapmışlar. Bak bütün günahlarından arınmışlar o maddi yardımı yaparak. Hani günlük hayatlarında neyi nereden çalıyorlar, kime nasıl davranıyorlar. İyi insanlar mı, kötü insanlar mı hiçbir önemi yok. O maddi yardımı yaptılar. Bir de bir şövalye gibi bunu internette savundular. Artık onlar iyi insanlar. Artık onlar ahlaklı insanlar. Onlar böyle gece kafalarını yastığa koydukları zaman mışıl mışıl uyuyacaklar. Çünkü onlar doğru olanı yapmakla yetinmediler. Bir de biz aciz köpekleri terbiye ediyorlar. Yani siz nasıl bunu düşünebilirsiniz, nasıl bunu söyleyebilirsiniz falan filan diye. Ya şimdi bak, ben kadın dürüst mü dolandırıcı mı bilmiyorum. Ve aslında çok da önemli değil. Yani şu videonun konusu açısından çok da önemli değil. Çünkü ben daha çok insanların tepkileriyle ilgileniyorum burada. Diyelim ki kadın dürüst. Hakikaten ölüyor. Yani kendisi ve yakın çevresi bir trajedi yaşıyorlar. Tamam mı? Çok kötü bir süreçten geçiyorlar. Tamam. Bunda bir problem yok. E tamam, yani şey de yapmışsın. Bunu seni sevenlerle, takipçilerinle de paylaşmışsın. O da tamam. Ama yani ne bileyim hani bana maddi olarak destek olun, bana para verin dediğin zaman insanların bunu sorgulaması, bunu incelemesi çok normal bir tepki değil mi? Çok normal bir tavır değil mi? Yani olması gereken tavır bu değil mi? Ki yani böyle yakın geçmişte de belli konularda kimlerin yine böyle insanların vicdanlarına hitap ettikten sonra nasıl dolandırıcılıklar yaptığı ortaya çıkmışken. İşte ne bileyim şey çıktı bundan önce, can dostlarımıza mama ve barınak alıyoruz diyenlerin o paraların büyük kısmıyla neler yaptığı ortaya çıktı. Ondan önce ne bileyim şey vardı. Bak SMA'lı bebek furyası diye bir şey vardı. Kimse hatırlamıyor şimdi. Her hafta yeni bir SMA'lı bebek görüyorduk bir ara. Ne bileyim işte metrobüs çıkışlarına böyle panayır gibi şey kurmuşlardı. Herkesin bir tane standı vardı. Eline megafon olan SMA'lı bebeği için yardım istiyordu. Ne oldu şimdi o işler? Bitti mi mesela, Türkiye'de SMA'lı bebek mi kalmadı? Hayır, ama işte birkaç tane dolandırıcının şeyi çıktı, haberi çıktı. Parayı şeye yatırmamışlar, çocuğun tedavisine yatırmamışlar. Çocuk ölmüş. Bunlar da parayı ezmişler. Gitmiş kendine araba galerisi açmış, bilmem ne yapmış falan filan. E insanlar yani bu tarz dolandırıcılıkları bir görüyorlar, iki görüyorlar. Haliyle bundan sonra çıkanlardan da şüphe ediyorlar. Acaba yani bu da mı dolandırıcı diye.
Ve yani şu tavrı ben anlamıyorum. Bak bu erdem sinyalcileriyle özellikle de böyle hani okuyorsun. Tabi yazılı bir mecra işte Twitter falan filan ya da forumlar değil mi? Yazılı bir mecra ama okurken şeyi anlıyorsun. O ses tonu kafanda yankılanıyor. Nasıl bir ses tonuyla onu böyle söylediği kafanda yankılanıyor ya, böyle yaygara yapar gibi. Ya bunları ben okuduğum zaman böyle ne bileyim bir şempanzeyle iletişimdeymişim gibi hissediyorum. Bunu da hani işte siz maymunsunuz diye aşağılamak için söylemiyorum. Şunun için söylüyorum. Yani şempanze yabancı bir zekadır. Yani şempanzenin bir aklı var, bir zekası var. O da bir şeyler yapabiliyor. Ama sen onunla iletişim kuramazsın. Çünkü senin zekan başka bir tür zeka, onun zekası başka bir tür zeka. Yani ne bileyim şempanze bokunu avuçlar böyle sana doğru fırlatır. Ve yani neden bunu yapmaması gerektiğini de anlatamazsın. Çünkü öyle bir iletişim kuramazsın yani aranda. Bu erdem sinyalcileriyle de ben aşağı yukarı bunu hissediyorum. Çünkü hani anlamadan, dinlemeden direkt yaygarayı basıyorlar. Yani siz işte kötüsünüz, içiniz çirkin, şey yapıyorum, şöyle utanıyorum bilmem ne falan filan. İletişim kuramıyorsun bunlarla. Çok tuhaf bir şey yani. Ve bu yaygaracıların şöyle bir özelliği var. Asla ve asla uzlaşmak yok. Yani konu toplumsal bir konu ve insanların farklı düşünceleri olabilir. Yani toplumsal bir mesele olduğu için de hep beraber üzerinde bir şeyin uzlaşmamız lazım. Yani mesela gene çok tartışmalı konulardan şöyle bir örnek vereyim. Daha bak bugün denk geldiğim bir haber. Kadın motosiklete tangayla binmiş. Polis de bunu tutuklamış. Şimdi ben haberi okuduğum zaman şey zannettim, hani böyle düşük belli pantolon giymiş de hani motosiklet kullanırken böyle öne doğru eğiliyorsun ya, oradan tangası görünüyor zannettim. Yok abi, pantolon falan yok, sadece tanga var. Belden aşağısında sadece tanga var. Bir de işte uzun çorap mı ne öyle bir şey var. Şeffaf bir şey, tam göremedim. Şimdi bazı insanlar diyor ki hani artık bu kadar da olmaz. Bu artık çıplaklığa girer. Toplum içinde böyle giyinilmez diyor. Eyvallah. Bazıları da diyor ki isteyen istediğini giyer. Siz buna karışamazsınız diyor. Buna da eyvallah. Bak bunlar iki farklı görüştür. İki zıt uçta iki farklı görüştür. Olması gereken bunların oturup tartışması ve ortada bir yerde bir uzlaşmak. Yani neden bunun uygun bir giyim olmadığını söyleyenlerin de kendince argümanları var çünkü. Neden bunun uygun olduğunu düşünenlerin de, neden bunun uygun olduğunu düşünenlerin olmadı da bunun uygun olduğunu düşünenlerin de kendilerince argümanları var. Bunlar karşılıklı argümanlarını öne sürerler. Bir yerde hani tam ortada olmaz da bir tarafa daha yakın olur ama bir yerde bir uzlaşma olur. Bu yaygaracıların şeyi var. Bak şeyden direkt anahtar kelime böyle erdem sinyalcisi, yaygaracı şey tipi direkt anlamak için anahtar kelime. Sana ne? İstediğini yapar, sana ne? Size mi hesap verecek şey var ya.
Hani istediğini yapar sana ne diye. Abi şimdi bak, toplumsal bir meselede sana ne, istediğini yapar diye bir şey yok. Hiç kimse insanları evinde tangayla motosiklete biniyor diye eleştirmiyor. Herkesin içinde bunu yapıyorsun diye eleştiriyor. Yani eğer bizim buradaki ölçütümüz sana ne olacaksa o zaman insanlar çıplak da gezsinler. Yani markete de çıplak gitsinler, işe de çıplak gitsinler, bankaya da çıplak gitsinler. Ne bileyim sen bankta çocuğunla otururken yan bankta çırılçıplak sevişsin insanlar. Bak bu da özgürlük. Hoşuna gitmiyorsa bakma. Buna öyle diyor musun? Ya da teşhirciler gelip böyle ceketini açıp da şeyi gösterdikleri zaman. Efendim bu da özgürlüktür. Bu da onun özgürlüğüdür. O şekilde giyinme, öyle davranma özgürlüğü diyor musun? Demiyorsun. Bir yerden sonrasını bu artık kabul edilemez bir davranış olarak görüyorsun. Zaten problem bu bir yerin, bu sınırın nerede olduğu. Burada anlaşamıyoruz biz. Yani hiç sınır yok. Her şey özgür diyorsan tamam, çırılçıplak gezsin bundan sonra insanlar. Ama herkes yani böyle sadece şey değil. Senin gözüne hoş gelen insanlar değil. Herkes çırılçıplak gezsin. Ve biz de ağzımızı açıp tek kelime etmeyelim. Bak bu daha tutarlı bir davranış. Bunu savunuyorsa bir insan bu tutarlı bir davranış. Ama yani hayır ben sizin işte çirkin pipilerinizi görmek istemiyorum dedikten sonra ne varmış canım kadın tangayla geziyorsa işte bu tutarlı bir şey değil. O zaman sen de şunu kabul ediyorsun. Yani bir sınır var. Bu sınırın aşılmaması gerekiyor. Ama bu sınırın nerede olduğuna biz karar veremiyoruz. Ve sen istiyorsun ki bu bir tartışma olmasın, bu bir uzlaşma olmasın, senin dediğin olsun. Sen yani böyle toplumsal bir referans noktası gibi senin uygun gördüğün her şey uygun olsun, senin uygun görmediğin hiçbir şey uygun olmasın. Bu yaygaracıların aslında zihin dünyası aşağı yukarı böyle bir şey. Ya çünkü sergiledikleri tavırdan bunu anlıyoruz. Şimdi ben bunu durduk yere niye anlattım? O zaman bu dolandırıcılık meselesi de öyle. Yani bu dolandırıcılık toplumsal bir problem olduğu için zaten şey olarak böyle bir ne bileyim yasalarla kontrol edilmeye çalışılan bir şey. Yani çünkü şey diyorlar hani ben bu parayı kendim kazandım, benim param, isterse dolandırıcı olsun, sizi ne ilgilendirir, ben istediğime bağış yaparım falan filan dediği zaman yani aslında o zaman dolandırıcılığın bir suç olmaktan çıkması gerekiyor. Çünkü yani şüpheci davrananlar şunu söylüyor zaten hani bu kadın öleceğini söylüyor ve bunun için bağış topluyor. Ama ya yalan söylüyorsa ya kanser değilse ya insanları kandırıyorsa ya dolandırıcılık tam olarak bu. Eğer burada tavır şeyse hani ben istediğime istediğim parayı veririm ise o zaman ne bileyim işte hani milletin parasını toplayıp sana 1'e 10 vereceğim diyen ve parayı alıp kaçanlar, bunları da şikayet etmeyelim.
Bayağı şey yapan dolandırıcıları da şikayet etmeyelim. Ne bileyim işte ben üfürüyorum, cinleri çıkartıyorum, bilmem ne yapıyorum diyen hocaları da şikayet etmeyelim. Yani bir de şey de çok tuhaf yani bak. İşte bu cincilere, üfürükçülere, bilmem nelere gidenlere laf söylerler. Ya işte bunlar da aptal, bunlar da eğitimsiz, hala bunlara para kaptırıyor diye. Yani aynı mantıkla baktığımız zaman o da kendi parasını alın teriyle kazanmış. İnanmış adama, o parayı vermek istiyor. Sana ne? Seni ne ilgilendirir yani? O zaman devlet yani şey yapmasın, ortalıkta gezip de sahtekarları, dolandırıcıları bulup bunları cezalandırmaya çalışmasın. Ya da sen ne bileyim işte böyle çiftlik bank falan filan gibi bir yere güvendiğinde paranı yatırdın. Adamlar dolandırıcı çıktı. E o zaman ağlama yani beni dolandırdılar, paramı aldılar diye. Sen çünkü kendi paranı bile isteye vermişsin. Kime ne yani bundan? Ya da ne bileyim işte Afrika'da su kuyusu açtırıyorlar. Ne bileyim yurt dışında kurban kestiriyorlar. Bilmem nerede cami yaptırıyorlar. Bilmem nerede medrese yaptırıyorlar. Bunların hepsine laf ediyorsun. Yani ne bileyim daha fazla camiye mi ihtiyacımız vardı sanki diyorsun. Ya da işte o paraları veriyorsunuz su kuyusu açtırmak için ama o paranın çok ufak bir kısmıyla kuyu açıyorlar. Geri kalanını dolandırıyorlar diyorsun. Onu da deme o zaman. O da parasını cami yaptırmaya yatırmak istemiş. O da ona güvenmek, o parayı ona vermek istemiş. Yani dolandırıcılığın o zaman yasal olarak bir suç olmaktan çıkması gerekiyor. Eğer insanlar bu tarz vaatleri sorgulayamayacaklarsa, ben inandım canım size ne oluyor, siz ne karışırsınızsa tavır, dolandırıcılık bir suç olmaktan çıksın. İsteyen istediği vaatte bulunsun, istemediği vaadi tutmasın ve yanına da kar kalsın. Yani hiç devlet denetlemesin bunu. Yani şey çok tuhaf işte, yani dışarıdan bakınca böyle ambalajı farklı gibi görünüyor. Ama o şeyden çok farkınız yok aslında. Ne bileyim o sarıklı, sakallı, cübbeli adamlar biz işte Kur'an kursu yaptıracağız, medrese yaptıracağız, bize para gönderin dediği zaman, ne bileyim yurt dışında kurban kestireceğiz dediği zaman şüphe ediyorsun bunlardan. Bunlar sizin paranızı yiyecekler. Sizin paranızı şey dolandırıyorlar sizi diyorsun. Ki demelisin de, bence de çok makul bir tavır. Bundan şüphe duymak yani olması gereken bir şey. Ama aynı şeyi işte açık tenli, sarı saçlı, İngiltere'de yaşayan böyle modern görünümlü bir kadın yaptığı zaman o zaman sorgusuz sualsiz paraları verelim. Hiçbir soru sormayalım. Acaba doğru mu söylüyor, yalan mı söylüyor diye hiç kimse bunun peşine düşmesin. Ya ambalajı farklı ama altındaki kafa birebir aynı. Hiçbir fark göremiyorum ben. Ki mesela bak ben şunu da merak ediyorum. Şimdi diyelim ki kadın 3-4 hafta sonra ölmedi. Ki şey diyen de var ya hani böyle inşallah dolandırıcıdır. İnşallah dolandırıcıdır da ölmez diyenler var. Ya tam anlıyorum hani ölmesindense bu daha iyi. Ben dolandırılmış olmayı kabul ederim. Yeter ki ölmesin diyorsun. Anlıyorum da bak bu senaryoda ölmeyen kişi bir dolandırıcı. Yani dürüst olduğu senaryodaki o saf, duru anne değil, bir dolandırıcının ölmemesi için dua etmiş oluyorsun aslında. Yani o zaman o kişi o masum kişi olmuyor artık yani. O da çok tuhaf da. Şimdi şey yani 3-4 hafta sonra bu kadın gerçekten öl. Hadi 6 ay diyelim. 6 ay sonra ölmedi. Ya bu tamam olabilir bu arada, yani illaki kadının dolandırıcı olduğu anlamına gelmez. Yani doktor birisine 3-4 hafta ömrün kaldı dedi diye 3-4 hafta sonra ölmek zorunda değil insan. Hakikaten yani hastalık bir şekilde gerileyebilir. Bir şey olmuştur, yanlış anlaşılmıştır, iyileşebilir. Ya bir kısım insan da şey diyecek yani. Bak dolandırıcı demeyecek. Bir kısım insan şey diyecek. İşte bak bizim yardımlarımız sayesinde işte psikolojisi düzeldi. Şu ilaçları kullandı ve bir mucize gerçekleşti. Onu biz kurtardık falan diye inanmaya devam edecekler. Yani bu kadın ölmezse bile hiç kimse birbirini yine ikna edemeyecek. Ama diyelim ki ölmedi. Hadi 6 ay sonra ölmedi. Hastalığı da geriledi. Bir sene geçti, 2 sene geçti, bu kadın ölmedi. 200 bin poundluk bir destek kampanyası başlatmış. Son baktığımda da sanıyorum 240 bin pound'a yakın bir para birikmişti orada. 240 bin pound da gayet çılgın bir para yani. İngiltere için bile gayet iyi bir para. Hani burası için zaten müthiş bir para da İngiltere için bile iyi bir para. Şimdi diyelim ki 6 ay geçti, 1 sene geçti, 2 sene geçti ve bu kadın ölmedi. Bu kadın şey olmadı yani. Hastalığı da geriledi. İyileşiyor da bilmem ne oldu. Mesela ben bu parayı işte hani çocuğum annesiz kalacak, maddi olarak zorluk yaşayacak diye toplamıştım. Ama ölmüyorum. Hani çok şükür ki ölmüyorum. Dolayısıyla annesi de artık başında. Sizin bağış yapmanıza gerek yoktu. Ben bu parayı bağışçılara geri veriyorum diyecek mi? Ya da bunu denetleyip de paraları biz hadi bakalım geri ver şimdi diyecek bir kurum var mı bunun başında? Çünkü eğer yoksa, hani böyle bir yaptırım falan da yoksa, bu para kadında kalacaksa, benim de 3-4 hafta ömrüm kaldı. Ben de kanserim, ölüyorum. Bana da bir 200 bin pound ateşlerseniz çok mutlu olurum. Yani dolayısıyla insanların bu tarz şeylerden şüphe etmesi çok normal bence. Bir de insanların bak anlamadığı şöyle bir şey daha var. Hani diyorlar ya parayı ben kazandım. Velev ki dolandırıcı. Hatta inşallah dolandırıcıdır. Ben buna destek olmak istiyorum kardeşim. Size ne diyorlar ya. Hani şeyi bir kenara bırakıyorum. Dolandırıcılığın bir suç olarak değerlendirilmesi, devlet tarafından kontrolünü falan tamamen bir kenara bırakıyorum. Bu insanların anlamadığı nokta şu. Bu kadın eğer bir dolandırıcıysa sadece paranızı dolandırmıyor sizin, maneviyatınızı da dolandırıyor. Ben mesela yani artık çok böyle bizzat yakından tanıdığım, durumunu bildiğim birisi değilse kimseye maddi yardımda falan bulunmuyorum. Çünkü yani benim artık şu yaşımdan sonra edindiğim hissiyat alemin kerizi ben miyim kardeşim diye. Yani işte bir metroya biniyorsun, gözünün önünde adam kriz geçiriyor.
İşte otobüse biniyorsun, arkandaki genç ama böyle senin duyacağın şekilde sesli bir şekilde şey yapıyor. Telefonda birisine ne kadar sıkıştığını, ne kadar zor durumda olduğunu anlatıyor. İşte SMA'lı bebekler şeyi çıktı. Bu hayvanseverlerin maba şeyinin dolandırıcılıkları çıktı. Bilmem ne çıktı. E 1, 2, 3 şey yapıyorsun ondan sonra artık kardeşim. Alemin kerizi ben miyim? Bütün dolandırıcıları ben mi finanse edeceğim diyorsun. Bak ben bu sitede 5 senedir oturuyorum. Sitenin girişinde bir tane adam var koltuk değnekli ki hani koltuk değneğine ihtiyacı var mı o da belli değil. En az 5 senedir adam düzenli bir şekilde mesaiye gelir gibi aynı yerde dileniyor ve pezevengin altında son model Mercedes var. Ulan benim o kadar arabam yok. Ben seni niye maddi olarak destekleyeyim? Ha çok şeysen arabanı sat. O seni bir süre idare eder. Hani şeyi falan geçtim. Niye çalışmıyorsun falan filan kısmını geçtim. Ben keriz miyim bu adama para vereyim bundan sonra? E insanlar işte bir görüyor, iki görüyor, üç görüyor bu tarz dolandırıcılıkları ve içlerindeki şey bitiyor. Bak bu kanserli kadının 2019'da mı ne bir tane tweet'i var. Şimdi tarihi yanlış hatırlıyor olabilirim de neyse bir tane tweet'i var. İngiltere'ye yeni gitmiş. İşte böyle garsonluk marsonluk gibi bir işte çalışıyormuş. Hatta çift var diye çalışıyormuş. Maddi olarak çok sıkıntıdaymış. İşte bir çatı katında 8 kişi yatıyorlarmış falan filan neyse. Gitmiş kendine yeni bir telefon almış. Daha telefonu aldığının ilk günü de çalınmış telefon. Bunu şeyde metroda bir yerde neyse soymuşlar. Arkadaşından akıl almış, bir destek kampanyası başlat diye işte böyle tanıdıktan, destekçilerden, bilmem nelerden kendine yeni bir telefon alacak kadar para toplamış. Bak şimdi bunda mesela bence hiçbir sıkıntı yok. Hatta yani bunun için böyle dijital fon toplama ya da dijital kampanya yapma sitelerine falan da gerek yok. Ha, çok değil böyle bir 50 sene öncesine falan gitsek. Ne bileyim bir 100 sene öncesine gitsek hani Türkiye'de, Osmanlı'da neyse artık nereye bakarsanız ben eminim bunun böyle sayısız örneğini bulursunuz. Yani aynı mahallede yaşayan insanların işte mahalleliden biri zor duruma düştüğü zaman hani 3-5 herkesin böyle kendi gücünün yettiğince bir para toplayıp kardeşim gel bak biz sana bir destek olalım, seni bu şeyden müşkülünden kurtaralım. Bunun böyle sayısız örneğini bulacağımızdan ben eminim. Özellikle de hani daha böyle şeyler küçükken işte hani daha küçük mahallelerde yaşıyorken insanlar. Eminim bunun sayısız örneğini buluruz. Yani bu şey bir şey değil. Bu yeni bir şey değil. Bizim kültürümüzde olan bir şey. Ama bu neden eskiden çalışıyordu? Çünkü insanlar birbirini biliyordu. Yani senin zaten tanıdığın, selamlaştığın, kendin tanımıyorsan bile aynı mahallede oturduğun, işte gıyabında tanıdığın, komşumdur dediğin adam zor duruma düştüğü zaman güveniyordun, destek veriyordun. Güzel bir şey. Yani bugün sen zor duruma düşersin, ben sana destek veririm. Yarın ben zor duruma düştüğüm zaman sen bana destek verirsin. Hatta benim zor duruma düşmeme bile gerek yok. Ben yarın zor duruma düşersem Toplumun bana destek olacağını bilirim. Yani benim zor duruma düşüp de maddi olarak verdiğimin bir karşılığını almama gerek yok. Bu güvenceyi hissetmem bile yeterli aslında benim için. Ama bu duygu kayboldu. Yani işte birazcık işte şehirlerin büyümesiyle, birazcık modern yaşamla kayboldu ama şunun da etkisi yok diyebilir misiniz? Bu kadar çok dolandırıcılık hikayesi bilmem neyi duyduktan sonra ben bu tarz şeylere güvenimi tamamen yitirdim. Bunun bir etkisi yok diyebilir misiniz? Bak mesela şöyle bir şey düşünün. Sizin diyelim ki hani çocuğunuz oldu, Allah korusun da SMA şeysi kondu, teşhisi kondu. İlacı da bunun 1 milyon dolar. Abi 1 milyon doları Türkiye'de kaç kişi çıkartıp verebilir yani? Ne yapacaksınız? Mecbur bir yardım kampanyası açacaksınız ve bakacaksınız ki kimse artık size yardım etmiyor. Çünkü neden? Çünkü bundan önce, bundan işte 4 sene 5 sene önce bir takım şerefsizler bu SMA işini istismar ettiler. Bu paraları topladılar. Bunu doğru bir şekilde kullanmadılar. İnsanların duygularını sömürdüler ve insanların güven duygusunu bitirdiler. Mesela böyle bir şey hani başınıza gelse siz çıldırmaz mısınız? Kendinizden önce SMA kampanyası yapan hayvanlara sövmez misiniz? Sizin yaptığınız dolandırıcılık yüzünden İnsanlar artık güvenmiyorlar. Ben kendi çocuğum için şey toplayamıyorum, para toplayamıyorum. Benim çocuğum sizin dolandırıcılığınız yüzünden ölecek diye. Hani bunun da illaki böyle ölüm kalım gibi trajik bir şey olmasına da gerek yok. Yani bak şu akıllı telefonun çalınması, kırılması bile makul bir şey ya. Hani şeydir, mahallelinin tanıdığı bir gençtir. Hakikaten böyle kıt kanaat geçiniyordur. Öğrencidir, bir şeydir, telefonu kırılmıştır. Toplarsın ya, 3-5 para verir alırsın. Hani gönlü olsun gencin, şey olsun diye. Vallahi de toplanır. Ama hiç kimsenin güveni yok hiç kimseye. O şey bitti. Yani insanların birbirine olan güven duygusu bitti. Toplumsal birliktelik ruhu bitti. Dayanışma ruhu bitti. Yani bu dolandırıcıysa eğer bu kadın, kanserli kadın, bilmiyorum. Dediğim gibi çok da önemi yok aslında bu tartışma özelinde. Eğer dolandırıcıysa zarar verdiği şey sadece kendi alın terinden kazandığı parayı işte gönlünden koparak veren insanların parası değil, bütün toplumun aslında maneviyatıyla da oynamış oluyor. Yani insanlar işte bak bir kampanya daha ve bir dolandırıcı daha diye bakacaklar ve bundan sonra gerçekten bu tarz şeylere ihtiyacı olan insanlar bir kampanya yapmaya çalıştığı zaman da ya da işte ne bileyim eşten dosttan bir yardım istediği zaman da bu nedenle istedikleri şeye ulaşamayacaklar. Yani almaları gereken yardıma ulaşamayacaklar. Dolayısıyla yani kadın önemli değil. Kanı burada şey kadın burada konu sadece. Ama işte bu yaygaracıların, bu erdem sinyalcilerinin bu tavırları, yani makul, sağlıklı bir şüpheyle konuya yaklaşmaya çalışan, yani çünkü bu bir denge meselesidir. Ya bazı insanlar inanacak, bazı insanlar da şüphe edecek ve bu bir şekilde bir dengeye oturacak yani. Ama hayır siz kötüsünüz, ben işte insanlıktan artık ümidimi kestim, bilmem ne falan filan. Tamam çok lüzum yok yani. Bunlar çok sıkıcı tipler.
Bunlar çok sıkıcı tipler ve dediğim gibi büyük ihtimalle sayıları da az olmasına rağmen sadece sesleri çok çıktığı için böyle oluyor. Buna da belki çok şey yapmamak lazım. Yani çok müsaade etmemek lazım. Yani böyle küçük bir azınlığın sadece böyle işte insanları itham ederek, hakaret ederek, bir şey olmakla suçlayarak başkalarını bastırıp kendi böyle çarpık zihinlerindeki şeyleri topluma dayatmalarına belki de çok müsaade etmemek gerekiyor. Başka bir videoda görüşmek üzere.